Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün çok ilginç bir video bekliyor sizleri. Çünkü beni de oldukça şaşırtan bir video oldu. Bugün çok nadir bir sultan papağanı ürettim. Çok nadir bir sultan papağanının üremesine vesile oldum. Bakın hemen şu kaçan. Şurada annesi bakıyor ama. Dur kuzum dur, korkma korkma. Bakın. Bakın. Görüyor musunuz? Bu bir pastel face. Görüyor musunuz yüzünü? Yüzündeki, yanağındaki rengin matlığını görüyor musunuz? Bu işte bu kuşumuzu özel kılan, bu kuşumuzu mutasyon yapan etken bu yanağındaki matlık. Şimdi başka bir kuşla yan yana getireyim ki daha iyi anlayın. Burada bir tane white face'imiz var. Sen çık bakayım bebişim, sen gel şöyle. Tamam tamam, korkma korkma. Gel sen böyle, gel sen böyle. Heh. Sen de gel kardeşinin yanına. Bakın bu pastel face. Bu tuttuğum normal bir kuş. Aradaki renk farkını görebiliyor musunuz? Soldaki normal kuş. Şu an bu gördüğünüz normal bir kuş. Yanak rengi turuncu. Bunun rengi daha mat bir turuncu, yani daha sarı. İşte bu özellik bu sağdaki kuşumu oldukça özel yapıyor. Ve bu özel tür Türkiye'de çok sınırlı sayıda var. Genelde Avrupa'dan Türkiye'de gelmiş zaten. Çok sınırlı sayıda üretici üretiyor. Benim de bir tane pastel face erkeğim vardı. Onu albino bir dişiyle eşlemiştim. Belki tanırsınız. Kürdana eşleme zamanında bir tane beyaz bir kuşumuz vardı. Adı Bulut'tu. Bulut'la eşlemiştim ben onu. Daha sonra onun yumurtalarını bu takımıma kaydırmıştım. Şimdi mama yiyorlar. Kaydırdığım yumurtadan da çıkmış. Çok mutlu oldum. Şimdi burada bir tane daha var ama buna emin olamadım. 3-4 tane yumurta kaydırmıştım. Bakın görüyor musunuz? Buna emin olamadım. Bu büyüyünce belli olacak. Şimdi genelde zaten tamam tamam, sakin bebeğim, sakin bebeğim, sakin. Sakin dinozorcuğum. Genelde zaten %50 ihtimalle pastel face alabiliyorsunuz böyle bir eşlemede. Ya white face ya da pastel face yavrular alıyorsunuz zaten. Burada da böyle bir güzelliğimiz olmuş. Şimdi ben bunu dışarı alacağım. Daha net bir görelim bakalım. Pastel face nasıl oluyormuş dışarıda bir de bakalım. Evet, bakın arkadaşlar, pastel face'i daha net görmeniz için şimdi böyle dışarıya aldım onu. Hindistan cevizini oturtturdum. Görüyor musunuz? Yanak rengi pastel. İşte rengin pastel olması pastel ifade ediyor. Birkaç görsel daha koyarım size. Bu kuşumuz cinnamon pastel fiyet bir kuş oldu. Çok da başarılı bir kuş oldu. Şimdi size bunun abisini göstereceğim. Eğer ki gösterebilirsem. Hemen burada. Bakın bu da onun abisi. Biraz yakınlaştırayım.
Görüyor musunuz rengi? Birazcık daha büyüdüğünde daha netleşecek. Şimdi ben onu yavruyken ayırdım. Daha önceki kuluçkadan bir tane pastel face denk gelmişti. Toplamda 5 yumurtanın içinden bir tane denk gelmişti nasibimizde. Bu sefer dağıttığım yavrulardan bir tane bu var. İki tane daha büyüyen var farklı bir yuvada. Şimdi ona da bakalım, bir emin olayım. Onu da size paylaşırım. Lütfen içinizden geçen iyi dilekleri yoruma yazmaktan çekinmeyin. Maşallah deyin, güzel dileklerinizi söyleyin ki kuşumuzun da ömrü uzun olsun. Zaten bu yavruyu ben sahiplendirmeyi düşünüyorum. Çünkü bir tane pastel face zaten kendime ayırdım. Talibi de olursa bana Instagram'dan ulaşsın. Tamam tamam, korkma korkma korkma. Korkma, orada bir şey oldu da korktu. <gasps> Korkma babuşum, ben buradayım, ben buradayım, ben buradayım. Zaten sahiplendirmeyi düşünüyorum dediğim gibi. Instagram'dan yazarsanız detayını konuşuruz. Genelde Bursa'ya ağırlık verdiğimi de unutmayın. Bursa içine sadece veriyorum. Bu çok özel bir kuş. Şimdi bu tür özel kuşların evet fiyatları normalden yüksek oluyor. Piyasada çok az kişi zaten bu tür kuşları satıyor ve çok az kişi zaten alıyor. O yüzden normal piyasaların bir iki katına fazlaya satılıyor. Ben o kadar yüksek bir fiyat söylemeyi düşünmüyorum ama yine de sizle konuşuruz detayını. İyi bir aileye gitmesi benim için daha büyük öncelik. Bakın görüyor musunuz ne kadar tatlı. Maşallah sana. İnşallah sağlıkla büyürse yeni videolarını sizle paylaşırım arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kendine iyi bak tatlı bebek.